Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere şey e, trollerim vardı. Trollerimi tanıtacağım. Yeni iki tane küçük troll aldım. Şey e, bir de trollerim vardı. Öncekilere de tanıtayım sizlere. Şey Poppy, ay Poppy diyorum arkadaşlar ya. Ben gerçekten e, unutuyorum isimlerini. Şey e, ama kendi uydurduklarım da var. Mesela bu Şeker. Şekerin ismini ben uydurdum. Neden şeker koydum diye, çok tatlı arkadaşlar. Minik. Şöyle kulakları var. Gözleri masmavi arkadaşlar. Şu şekilde. Elbisesi pembe. O şekilde arkadaşlar. İkinci trolüm, ben, trolüm bende vardı zaten. Ee, şu da bende vardı da. Şeker de bende vardı. <laughs> Bunu, bunu da ben uydurdum arkadaşlar. Larry. Ee, şey arkadaşlar mavi tenli. Çok minik ve çok tatlı görünümlü. Yeşil yapraklardan oluşan lifli elbisesi. Yırtık bir pırtık bir, bir tane. Neydi? İsmini unuttum. Ha, kot mu? Tiş. Aa, kot işte arkadaşlar, anlayın. Kotu var. Merhaba diyor bize. Merhaba. Obur. Obur çok güzel. Ya Obur'u da ben uydurdum ismini. Obur arkadaşlar, Obur. Ee, Obur'un burada bir böcüğü vardı. Salyangoz gibi. Ama onu ben almak istedim. Kucaklar gibi, utanır gibi. Buraya bir böcük vardı ama ben onu aldım. Ee, hayvanlarını falan en son tanıtacağım arkadaşlar. Evet, bu da çok tatlı ve kilolu bir şey. Annem bunu çok seviyor. Arkadaşlar Poppy benim neredeyse e, en sevdiğim. Poppy kraliçeydi. Prenses. Simli elbisesi. Pembe ciltli ve pembe saçlı, çiçek, çiçek taçlı bir tane troll. Çok güzel kahkülleri de vardı. Poppy'ni bu arada ben uydurmadım. Biliyordum diziden falan. Arkadaşlar son <coughs> hastayım yine. Arkadaşlar şöyle bunda da böyle sanki kelebek gibi şeyler var arkadaşlar. Kelebek. Şey e, işte mavi ten, mavi saçlı.
Şöyle döndüreyim. Ee, böyle bir burada bir tane çantası var. Burada bir tane e, bile, bilezik mi denir? Orada e, işte bileziği var. Ayakkabıları da yok bu arada. Çünkü ayaklarının altında küçük bir delik var. Onların eşyalarını da göstereceğim arkadaşlar. Ha bu arada kendi bunun adı. Arkadaşlar yeni trollerim. Parıltı. Parıltıyı aldım arkadaşlar. Bir tane de e, neydi? Bunun adını unuttum da. Molix koymak istiyorum ya da Molix aslında adı Moki ama ben buna Molix demek istiyorum. Molix'i açacağım. Bir dakika, açıyorum. Açamıyorum. Heh, açtım arkadaşlar. Arkadan falan alacağız Molix'imizi. Çok tatlı. Arkadaşlar bantlamışlar bir yandan da. Onu çözeceğiz. Şey, ilk Molix'i çözmek istiyorum çünkü çok tatlı. Bu arada kızlarımız dört tane olacak. Erkekler de. Kızlar evet dört tane, erkekler üç tane olacak arkadaşlar. Ama açması çok zor bunu. Ee, o yüzden ben şey e, şimdi şuradan açmayı denedim. Açıp geliyorum arkadaşlar. Çok uzun sürecek. Evet arkadaşlar. Şimdi e, açtım. Şu şekilde. Çok güzel. Arkadaşımda da var. Artık e, şu arkadaşlık simgemiz diyordum. Şununla şu arkadaşlık simgemiz diyordum ama artık bu oldu. Onunki sanki e, birazcık koyu saçlı. Benimki açık. Açık almak istedim. Çok tatlı. Koyu tenli. Açık saçlı. Şu şekilde bir tane ay turuncu sarılı elbisesi var. Saçlarına da bayılıyorum bu trollerin. Nereden çıkıyorsa bu saçlar. Kalpli kalpli böyle şeylerimiz var. Saçlarımızı şimdi böyle saçlarından oynanabilir. Çok güzeller. Gerçekten arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi açtım kendimi. Ah! Arkadaşlar ne diyorum ben ya? Şey şimdi arkadaşlar bu Molix.
Ya, Molly olmasına karar verdim, Molly. E, çünkü çok yakışır. İsmini de taşıyor Molly. Çok güzel. Parıltı çok güzel. Her yeri parıltılı. Saçları da parıltı gibi işareti var. Evet. Açmayı öğrendim artık arkadaşlar. O yüzden sizin karşınızda açacağım bunu. Bu arada arkadaşlar bazen ben e, çok beğendiğim arkadaşlar şeyler oluyor. Çok beğendiğim kaplar falan oluyor. Atmıyorum direkt arkadaşlar. Oynuyorum. Şu şekilde e, şey çıkarıyorum şimdi. Şunu şuradan ayırayım. Çok güzel arkadaşlar. Ben trollerimi çok seviyorum. Ayrıca çok güzel bir grup oluyorlar. Arkadaşlar evet oldu. Şu şekilde. Çok yumuşak saçları bembeyaz arkadaşlar. Çıplak da olsa çok güzel. <laughs> Çok güzel ya arkadaşlar. Ben trolleri çok seviyorum. Şu var, şu var. Artık bu ikisi yeni. Parıltı parti işleriyle uğraşıyor. E, eşyası yok. Çok tatlı. E, şu neydi? Aa, Simbolaştı hatta elime arkadaşlar. Şu e, sade çok güzel. Bir tane. Poppy'nin neredeyse yakın arkadaşı arkadaşlar. Molly. Evet, parıltımızı da artık erkeklere <laughs> ekliyoruz. Ay ya çok simbolaştırıyor ama. Çok güzel ama. Hey. Arkadaşlar bakın. Şimdiden iyi arkadaş oldular. Arkadaşlar şimdi e, yenilerimizin şey eşyası yok. Şunun eşyası var. Larry'nin. Larry'nin eşyasını hemen kapıp getiriyorum. Evet. Arkadaşlar Larry'nin eşyası bu aslında. Ateş böceği. Ama e, bunun e, eşyası böceğini bulamadım. O yüzden e, <laughs> ateş böceğini kullanıyorum. Onun için şey. Yani eşyası bunun e, bu. Şunun arkadaşlar, Larry'nin bu.
Böcük tabii ki de bunun. Tamam. Parıltı ve e, parıltıya bayıldım <laughs> yalnız. Bunu istiyordum. Annem babam kırmadı. Bunu da aldı. Çok güzel. Arkadaşlar evet şimdi. Arkadaşlar şimdi e, şey neydi? Aslında size bir sır vereyim. Şu ikisi aynı kutudan çıktı. Ve e, çok ucuzlar. Aslında işte e, böyle kaykayları var ikisinin de ama ben diğer kaykaya ay gibi bir kaykay vardı. O kaykayı bulamadığım için sizlere sadece bu kaykayı göstermek istedim. Altı, altlarındaki delik, bakın ayağının altında delikler hep o yüzden. Bak bütün her, her yerde böyle delik var. Burada da delik. Burada da delik var. Poppy'de de delik var. Yenilerin altında bile ay arkadaşlar delik var bakın. Parıltının altında da delik var. Aa, yenilerimizi bindirelim hadi. Kaykaya. Çok güzel arkadaşlar, bilmedim mi? Çok güzel. Arkasına da birisi gelebiliyor, binebiliyor. Evet. Şu şekilde oldu. Çok güzel arkadaşlar ya. Siz de isterseniz biriktirebilirsiniz. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Arkadaşlar bu kanalı ben çok sevdim. Bence siz de bu kanalı aboneleyin. Aslında arkadaşlarıma da sordum. Onlar da çok seviyormuş. Onlar da çok güzel oyunlar oynuyormuş. Ama yükle, yükleyemiyormuş. Çok yoğunmuş. Derslerden falan. Arkadaşlar ben de bu alanı çok beğendim ya. Değil mi? Değil mi? Hadi buraya hemen abone olun. Beğendiyseniz videoyu. Hadi görüşürüz. Ben gittim. Ben kaçtım. <laughs> Arkadaşlar parıltı birazcık abarttı. Çok güzel ama bu video yani abartılı konuşur ama çok güzel. Lütfen abone olun. Lütfen. Evet arkadaşlar, trolleri de duydunuz. Hadi şimdi görüşürüz.